Merhaba sevgili Bodrum Gündem dostları. Hafta sonu hızlı başladık. Fatih Efe ile başladık, Galatasaray ile başladık. Niye başladık sevgili Fatih Efe? Bodrum Ticaret Odası konferans salonundayız.
Evet.
Biz niye buradayız? Niye arkada Galatasaray bayrakları var?
Bugün Bodrum Galatasaray Taraftarları Derneğimizin dördüncü olağan kongresini yapıyoruz. Burada 3 yıl önce tekrar bir 3. kongrede beraberdik arkadaşlarla. Bu dönem benim ikinci dönemimdi. Bodrum Galatasaray Taraftarı Derneği Başkanlığı'nda. Bu dönem başkanlığı başka bir arkadaşımıza devredeceğiz. İnşallah hayırlısıyla kongre sonunda. Derneğimiz için hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Bu Galatasaray taraftarları kaç kişisiniz? Siz kaç kişisiniz Bodrum'da? Kayıtlı kayıtsız.
Yani dernek üyemiz olarak 120 civarı şu anda.
Tahmini bir şey isterim. Tamam.
Ama taraftar sayısı olarak tabii çok fazla. Özellikle pandemi sonrası buradaki yerleşik nüfusun artmasıyla ciddi anlamda taraftar sayımız çok arttı. Biz de burada mümkün olduğu kadar işte Galatasaray taraftarlarını bir araya getirmek, onların birbirleri arasındaki bağı güçlendirmek, ilişkilerini güçlendirmek amacıyla bir dernek oluşumu yapmıştık. Şimdi bunu inşallah Numan Bey devam ettirecek.
Tek adayımız var galiba. Sizde böyle bir hani önden görüşülüp aday belirleme sürecim var.
Evet.
Kıyasıya ya sizde rekabet yok ya. Nasıl bir taraftar derneği bu?
Ya şöyle, bizde yani rekabet derken zaten derneklerin hepsinde öyle. Yani geçen mesela diğer arkadaşlar da yaptı, başka takım taraftar arkadaşlar.
Hı hı.
Onların da bir konsensusla, anlaşma çerçevesinde bir yeni bir yönetim oluşturuluyor. Ama tabii eski yönetim hiçbir zaman öyle bir muhalefet vesaire içerisinde olmuyor. Bu işler böyle olur zaten. Desteklemesi gerekiyor yeni yönetimi. Yine aynı şekilde derneğin beraber devam ettirilmesi gerekiyor.
Hı. Sosyal medyada paylaştığınız resimler de böyle herkes el ele. Kimse kimseyi böyle <laughs> yormuyor, etmiyor. Peki, buyurun.
Yani burası Bodrum. Burası demokrasinin, ne bileyim, çağdaşlığın, birlikte yaşamanın en güzel örneklerinin sergilendiği bir şehir. Dolayısıyla Bodrum'da zaten başka türlü şeyler beklenemez.
Peki hem yeni başkana şimdi söz vereceğiz. Biraz sonra şöyle bir soru soracağım. Hem sizden hem Sayın Numan Balaban'dan bir cevap isterim. Stadyum tamamlanırsa birincilik maçları Bodrum'da.
Evet.
Galatasaray'da böyle misafir etme olasılığı var burada.
Evet.
Var mı? Nedir bakış açınız? Şöyle Sayın Numan Balaban'ı da kadraja alarak karşılıklı sırayla bu soruya cevap isterim. Sonra Sayın Balaban'la devam etmek isterim. Haydi bakalım, hazır mısınız Bodrum'da ağırlamaya?
Bu da bizim tabii her zaman konuştuğumuz bir şey.
Hı.
Bizim şu anda Bodrum Spor'da da kombinemiz var. Galatasaray'da da kombinemiz var. Maçlar gelecek, bunu göreceğiz hep beraber. Ama tabii Bodrumluyuz aynı zamanda.
Hı hı.
Ben orada hak edenin kazanması taraftarıyım.
Yani herhangi bir şey olmayacaktır. Yine dostluk içerisinde maçlar geçecektir diye düşünüyorum diye geçeyim.
Bilmiyorum, yaşayıp göreceğiz. Hayırlı olsun diyelim mi şimdiden? Çünkü başka başkan adayımız yok Sayın Balaban.
Yani şu an yok ama genel evet,
Sağlık Vakfı'nda başkan demeye alıştık. Şimdi bir de Galatasaray Taraftarları Derneği'ndeyiz.
evet, evet.
Söz sizde.
Bu iş gönül işi tabii. Biz bu renklere çocukluğumuzda aşık olduk. Burada da bu dernek kurulurken biz de kurucu üye olarak içinde bulunduk. Önceki dönem başkanlarımızla gayet güzel çalıştık. Bizimki ortak paydamız Galatasaray. Biz Galatasaray için hem birlikte bir araya geleceğiz, hem çeşitli etkinlikler yapacağız. Bazen Türkiye'nin çeşitli yerlerinde bir takım afetler oluyor. Onun için yardımlar topluyoruz, kendi kulübümüze gönderebiliyoruz. Bunun bir örneği İzmir'deki depremde olmuştu. Bir de Maraş'taki depremde biz de burada dernek üyeleriyle beraber karınca kararınca yardım toplamıştık. Bu konteyner almıştık.
Konteyner almıştık. Konteyner ev.
Evet, yani bir arada olmak güzel oluyor. Birleşince gücümüz artıyor. Biz de bugün işte genel kurulumuzu yapacağız. Yeni arkadaşlar katılıyor yönetim kuruluna.
Peki yönetimde kimler var? Bir isim alalım mı sizden?
Ya yönetimde Çilem Debba var, Mustafa Uslu var, Murat Önder var, Tevfik Koç var, Nazlı Aydoğan var, Selen Cambazoğlu var,
Bayağı kadın var.
Çağrı Budaklı var.
Hasan Çağrı Budaklı var. Ondan sonra Barış Selvincek var.
Bayağı güzel ekip var.
Yani unuttuğum olabilir.
Küçük küçük Galatasaraylılar da geliyor.
Bayağı evet, evet,
Evet.
Onlara da vereceğiz mikrofonu.
evet, evet.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Çok
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Hemen kameramızı, mikrofonumuzu minik bir Galatasaraylı'ya çeviriyoruz.
teşekkür ederiz. Sağ olun.
Efendim bu grup aile boyu Galatasaraylı. Sevgili Erdem, aile boyu muyuz?
Aile boyu değil, aile boyu değil.
Değil, ama baba, oğul ve kutsal ruh burada yok, onu anladık.
Aile boyu değil. Aynen, aynen.
<laughs>
Annesi, dedesi Fenerli.
Ama öyle olmayınca tadı çıkar mı maç izlemenin evde?
Aynen. Değil mi? Gel otur bakayım kucağıma.
İyi misiniz?
Süperiz. Sizler nasılsınız?
İyiyiz.
Bugün bir Galatasaraylılar gününde buluştuk.
Evet.
Güzel bir genel kurul olsun inşallah. Yeni başkanımızın yeni emelleri, temelleri ne olacak bakalım, izleyeceğiz ve göreceğiz.
Peki maçların Bodrum'da oynanması, birincilik maçlarının Bodrum'da oynanması ile ilgili sizin düşüncelerinizi alalım bakalım. Gelecek Galatasaray burada belki bir Bodrumspor'la oynayacak.
Oynayacak yani. Tabii.
Hangi formayı giyeceksiniz?
Ben Galatasaraylıyım.
Vay, <laughs> tamam, aldık cevabımızı.
Yani ben Ağanlar Göztepe Yelken takımındayım. Aynı zamanda da Göztepe'liler diyor ya diyor sen niye nasıl şehrinin takımını tutamazsın, nasıl Galatasaraylısın olursunuz falan. Biz Galatasaraylı doğduk. Yani bu saatten sonra değişir mi?
O kadar.
Tabii kalbimiz Bodrum'da her zaman Bodrumspor için atar ama Galatasaray ayrıdır bizim için.
Tamam, teşekkür ediyoruz.
Kolumuzu kesseniz sarı kırmızı akar kanımız.
Başka?
Değil mi? Fanatiyiz biz, değil mi?
Fanatiyiz. Hadi fanatik bir Galatasaraylı baba var. Peki, teşekkürler. Efendim yukarı doğru çıkıyoruz bakalım. Oo, burada Celal Hoca'yı gördüm. Aynen öyle gittim. Evet, Celal Hoca'yı gördüm. Kendisine doğru gidiyorum. Efendim nasılsınız? Benim tanıdığım en eski Galatasaraylı olarak. Buyurun, mikrofon sizde. Hem kürek takımında mücadele etmiş, gönül vermiş. Dinleyelim mi sizi de?
Valla Galatasaray'a girişim 1966.
Ben yoktum.
1966. 1980'e kadar kürek çektim. Takım kaptanlığı yaptım, antrenörlük yaptım. Sonra Almanya'ya kürek antrenörü olarak transfer oldum. Döndüm. Hala Galatasaraylıyız.
Burada da sporda devam ediyorsunuz kürekte.
Galatasaray'a hizmet vermeye devam ediyoruz. Sarı kırmızı olunca renkler her şey bir kenara.
Bırakıyorsunuz güneşi, yağmuru, çamuru, peşi sıra gidiyor musunuz?
Hiç durmadan.
Peki, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, aldım onu da. Şimdi şöyle bir gözümü çıkartırsam, yakın gözlüğüyle de yürüyemiyorum tabii. Hemen çıkardım. Bakalım dışarıda kimler bekliyor bizi. Evet, koca Galatasaraylılar gelmiş buraya. Hoş gelmişler oy kullanmaya. Murat Önder, niye geldiniz? Bir de yönetim kurulundasınız. Sıkılmadınız mı bu Galatasaray'dan? Mikrofon sizde. Hadi bakalım.
Merhaba. Vallahi Galatasaray büyük bir aşk.
Merhaba.
Bence sıkılmak da mümkün değil.
Yönetim kuruluna da girmişsiniz hizmet etmek için.
Evet, zaten yedek üye olarak devam ediyorduk. Şimdi asıl üye olarak devam edeceğiz. Galatasaray için elimizden ne geliyorsa hep birlikte burada güzel insanlarla beraber toplandık.
Peki, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Evet, hanımların ismi vardı. O hanımları bir bulalım bakalım. Hangi hanımlar var bu yönetim kurulunda? İçeride böyle. Evet sevgili Çilem, kaçıp duruyorsunuz.
Merhaba.
Mikrofon sizde.
Ben de mi? Ne diyeyim? En büyük Galatasaraylıyım.
Sizde. <laughs> Yönetim kurulundasınız. Daha önce de sanırım yönetim kurulundaydınız.
Evet. Evet.
Başka bir aşk mı sizinki?
Benimki çok başka bir aşk. Doğuştan geliyor.
Futbol aşkı.
Evet, futbol. Ondan ziyade Galatasaray aşkı.
Galatasaray. Galatasaray futbol değil mi şimdi? Hepsi mi?
Galatasaray futbolun ta kendisi.
Peki, çok teşekkürler.
<laughs> Teşekkürler.
Evet, kimler var diye bakıyoruz. Arkada arkadaşlar var. Oo, burada oturanlar var. Onlara doğru gidiyoruz efendim. Sevgili Yağız burada. O da sağlam bir Galatasaraylı. Benim bildiğim kadarıyla. Mikrofon sizde sevgili Yağız Biçer.
Sağ olun. Çiçek ablacığım. Merhabalar.
Galatasaray.
İnşallah çok güzel bir dönem olacak Numan abimizle. Güzel olacağını düşünüyoruz.
Evladı da Galatasaraylı yaptın mı?
Daha henüz yapamadık. Kendi karar verecek inşallah. <laughs> Daha çok küçük. Evet.
<laughs> Kendi karar vermesine izin verecek misin gerçekten?
Yani tabii biraz gayret göstereceğiz ama izin de vereceğiz yani neticede.
Hadi bakalım, çok teşekkürler.
<laughs> İnşallah hayırlısı olsun.
Evet, kızlarımızla beraber ekip dışarıda. Evet sevgili Galatasaray taraftarları, kim ne söyleyecek takımı ile ilgili? Hiç Erdinç, hiç kimsenin konuşası yok. Galatasaray değil arkadaşlar galiba. Dinliyoruz seni.
Evet, hepimiz Galatasaraylıyız. Sadece biraz heyecanlı olabiliriz durumla ilgili.
Evet.
Bu sene yine şampiyonuz. Bu akşam da maçı alacağız diyorum.
Bu kadar heyecanlıyız, eminiz.
Eminiz tabii ki. Çünkü biz Galatasaraylıyız.
Peki. <laughs> Peki, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili dostlar, ekip diyor ki Erdinç bizim yerimize gereken her şeyi söyledi. Evet, çok keyifli bir seçim olacak çünkü başkan belli, yönetim kurulu belli, herkes belli. Sadece takıma olan tutkular. Efendim siz de mi Galatasaraylısınız abi kontenjanından yoksa değil misiniz bakayım?
Biz ailecek Galatasaraylıyız hepimiz.
Kaçış yok diyorsunuz.
Yok.
Peki oldu. Evet. Şuradan hemen gündemi de okuyalım. Bakalım ne varmış bu gündemde. Taktık gözlüğümüzü. Efendim ne varmış? Açılış yoklama varmış. Saygı duruşu İstiklal Marşı var. Divan heyetinin seçilmesi. Yönetim kurulu geçmiş dönem faaliyet raporlarının okunması. Denetim kurulu raporlarının okunması ki bunlar aynı zamanda oynanacaklar. Yönetim kurulu asil yedek liste seçilecek. Denetim kurulu ve disiplin kurulunun asil yedek listeleri seçilecek. 9. madde diyor ki derneğin amaçlarının gerçekleştirilmesinde yararlanılmak üzere ve derneğe sürekli gelir temin etmek amacı ile iktisadi işletme açmak ve bu amacın, şöyle bir kapatalım müsaadenizle, telefon çaldı. Evet, bu amacın gerçekleşmesi için gerekli her türlü işleme ihtiyaç duyulan taşınır taşınmaz mal satın almak, satmak, kiralamak, kiraya vermek ve taşınmaz üzerinde aynı hak tesis etmek için yönetim kurulunun yetkilendirilmesiyle ilgili bir madde de var. Gündemi de okuduk. En son gündem maddesi de dilek ve temenniler ve ardından da kapanış. Haydi bir Galatasaray Marşı'yla içeriden bir size bayrak görüntüsüyle hoşça kal diyelim. Ben Çiçek Yaman Bozoğlu, Bodrum Ticaret Odası Konferans Salonu'ndan yaptığımız canlı yayının sonuna geldik. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.